Merhaba arkadaşlar, şimdi sizlere normal bir sinüs ritminin nasıl olması gerektiğini anlatacağız. Normallikleri bilirseniz anormallikleri de fark etmeniz daha kolaylaşacaktır. Ritmin düzenli mi düzensiz mi olduğu bizim için çok önemli. Peki bunu nasıl anlıyoruz? Ventriküler ritmin düzenli olduğunu anlamak için R dalgaları arasındaki mesafeyi ölçmemiz gerekiyor. R R dalgaları arasındaki mesafe tüm aralıklarda birbirine eşit olmalıdır. O zaman ritmimiz düzenlidir diyebiliriz. Normal kalp hızı istirahat halindeyken dakikada 60 ile 100 atım olmalıdır. Kalp atım hızı eğer 60'ın altına düşerse bradikardi, dakikada 100 atımdan daha fazla olursa da taşikardi olarak isimlendirilmektedir. Normal bir sinüs ritminde P dalgası bulunmalıdır. Çünkü P dalgası atriumların depolarizasyonunu göstermektedir. Aynı zamanda elektriksel uyarının sinoatrial düğümden çıktığının da bir göstergesidir. P dalgasının QRS ile ilişkisi önemlidir. Her P'yi bir QRS izlemelidir. Yani her atrial aktiviteyi bir ventriküler aktivite izlemiyorsa eğer ikinci veya üçüncü derece AV blok düşünülebilir. PR aralığı önemli. 0.12 ile 0.20 saniye arasında olmalıdır. Yani PR mesafesi bir büyük kareden daha fazla olmamalıdır. 0.20 saniyeden daha uzun olmamalıdır. Eğer uzunsa bu bize birinci derece AV bloğu düşündürebilir. Normal bir sinüs ritminde QRS genişliği maksimum 0.10 ila 0.12 saniye arasında olmalıdır. QRS genişliği 3 küçük kareyi geçmemelidir. Eğer 0.12 saniyeden daha genişse geniş QRS'li ritim olarak tanımlanmaktadır. Bu da taşikardilerin sınıflandırılması açısından önemlidir. ST segmentinin izoelektrik hattı olması gerekir. QRS dalgasının bitişinden T dalgasının başlangıcına kadar olan aralığı ifade eder ST segmenti. Özellikle elevasyon ve depresyon açısından mutlaka değerlendirilmelidir. Özetleyecek olursak, normal bir sinüs ritminde ritim düzenli olmalı, kalp hızı dakikada 60 ila 100 arasında olmalı, P dalgası bulunmalı ve her P dalgasında bir QRS izlemelidir. PR mesafesi 0.12 saniye ile 0.20 saniye arasında olmalı. QRS genişliği de maksimum 0.10 veya 0.12 saniye arasında olmalıdır. ST segmenti izoelektrik hattı olmalıdır. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, hatta bildirimleri açmayı unutmayınız. Sağlıcakla kalınız.